Değerli konuklarımız, sevgili seyirciler, sıra geldi gecenin en önemli ve en heyecanlı anının açıklanmasına. Jüri Başkanımız Sayın Avni Anıl'ı ödülleri açıklamak üzere kürsüye davet ediyorum alkışlarınızla.
Çok değerli sanatsever Bursalı dostlarımız, her zaman olduğu gibi yıllar öncesinden bu yana ben yaş farkıyla başkan seçiliyorum. Hep bu zor işleri bana bırakıyorlar. Yıllardır böyle bu. Ama hemen eklemek istiyorum. Bursa'da bir başka heyecanlanıyorum, bir başka duygulanıyorum. Ve hele bu akşam bir vefa fotoğrafını alkışladık birlikte. Bu güzelliği oluşturan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na, Burulaş Genel Müdürlüğü'ne ve bu güzelliği milyonlara aksettiren Olay TV'ye bir kez de ben teşekkür etmek istiyorum hepimiz adına. Hep zorlanırız jüri olarak. Yüzlerce yarışmada görev yapmaya çalıştık. Hep heyecanlanırız, hep duygulanırız. Ama bugün inanın bütün samimiyetimle söylüyorum. Bu 10 tane pırlantayı nasıl sıralayacağımızı, hangisine ne yapacağımızı şaşırdık. Puanları duyduğunuzda siz de bizlere hak vereceksiniz. Her biri bugün Kültür Bakanlığı Devlet Korolarının ve TRT radyolarının ve televizyonlarının tüm sanatçılarıyla yarış eder bu çocuklar. Bu kadar güzel. Ama her yarışta olduğu gibi bir üçüncü, bir ikinci, bir birinci olacak. Bu şart, bunu yapmadan da görevimizi yapmış olmayacağız. Sanırım siz dinleyicilerle de birlikteliğimiz olacak ve bu arada bir kez daha rahmet dileklerimizi ve sevgimizi hepiniz adına yineliyorum Zeki Müren kardeşimize ve sonuçları açıklamaya başlıyorum. Jüri daha heyecanlı. Efendim 88 puan aldı jüriden. Hanife Keskin.
88 puanı söylememişim. Üçüncü olduğunu söylememişim. Yine diyorum, üçüncü Hanife Göz. Ve dedim ya çok zorlandık diye. 88 puan, üçüncü. İkinci, 89.1 puan. Evet. Hüseyin Kubilay Öztuğ. Ve bunu söyleyin siz. Ve tüm jüri inanılmaz bir beraberlik içerisinde aynı puanlarla toplam 90 puanla Mine Geçili. Evet, benim görevim burada sona eriyor. Söz sizlerin.
Evet değerli konuklarımız, Avni Anıl hocamıza biz de çok teşekkür ediyoruz ama ilk önce mansiyonlarımızı takdim etmek istiyorum. O yüzden mümkünse ilk üçü şu tarafa doğru alayım. Evet, ben değerli jüri üyelerimizden mansiyonların verilmesini rica ediyorum. Evet, Sayın Salih Berkmen, mansiyonları alalım arkadaşlar. Evet, diğerleri de gelirse. Sayın Burhan Dikencik hocamdan. Evet, Sayın Mümtaz Doğan. Evet, Sayın Burhan Dikencik. Ödül törenlerinde hep bu plaket yoğunluğu yaşanıyor. Evet, Sayın Kutlu Payaslı hocamdan rica ediyorum.
Evet, Sayın Mustafa Güleç. Evet, Sayın Erdin Çelikkol. Ve Sayın Avni Anıl Hocam'dan son mansiyonun verilmesini rica ediyorum. Sanıyorum hepsi bitti hocam, kusura bakmayın. Daldırıp hepsini verdirmişim bu arada. Ama sizden kalmanızı önemli rica ediyorum. Çünkü üçüncülük ödülünü hem sizin hem de Sayın Zeki Müren'in aramızda bulunan kuzeni Sayın Sevtuğ Olgaç'tan vermelerini rica ediyoruz. Evet, alkışlarınızla Sayın Sevtuğ Olgaç. Hocam sizi de lütfen Sevtuğ Bey'le birlikte üçüncülük ödülümüz. Evet, üçüncümüz Sayın Hanife Keskin.
Evet, yarışmamızın ikincisi Kubilay Öztuğ, Hüseyin Kubilay Öztuğ'a ödülünü vermek üzere Bursa Eski Milletvekili Sayın Fahrettin Gülener'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sayın Fahrettin Gülener'e teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, Zeki Müren Ses Yarışması'nın birincisi Mine Geçili, Mine Geçili'ye ödülünü vermek üzere Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Erdoğan Bilensel'i davet ediyorum.
Başkanım, sahneden ayrılmadan toplu bir fotoğraf alalım.
Bir de izin verirseniz bütün topluluğun katıldığı bir fotoğraf alalım. Sayın jüri üyeleri.